Arkadaşlar merhaba. Geometri bilginizi ikiye katlayacak güzel bir üçgende katlama sorusu. AYT TYT ayarında bu arada. Çözmeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi bize diyor ki burada ABC üçgen olduğunu söylüyor. CD uzunluğu bir açıortay görevi görüyormuş. BC'den AC'yi çıkardığında AD uzunluğu buluyormuşuz arkadaşlar. Ve BDC açısı 110 dereceymiş. Bize BCD'yi soruyor arkadaşlar. Yani bu açıortaydan herhangi birinin açısı. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız burada? Şimdi şu BC ve AC, BC eksi AC ve AD eşit diyor ya. Bunun ne demek olduğunu bir anlamamız lazım. Şimdi ilk önce ben burayı açıyorum arkadaşlar. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Ben diyorum ki buraya BC diyorum eşittir diyorum arkadaşlar. AC'yi sağ tarafa artı olarak atarsam, yani AC'yi buradan kaybedersem ne olacak arkadaşlar? AD artı AC olacak. Yani bu ne demek? AD uzunluğuyla AC uzunluğunu topluyoruz. BC uzunluğunu elde ediyoruz. Şimdi AD uzunluğuna ben X diyeceğim arkadaşlar. AC uzunluğuna da Y diyeceğim. Ya bu ne demek? X artı Y BC'ymiş demek yani. BC'ye ben ne diyeceğim arkadaşlar o zaman? X artı Y diyeceğim. Şimdi AD'miz ne arkadaşlar? Ben AD'yi X diyorum. AC'yi de zaten Y demiştik, Y diyorum. Şimdi arkadaşlar biz burada ne yapacağız? Bir katlama özelliği kullanmamız lazım. Yani bir katlama ne yapacağız? Şu ADC üçgeni var ya. BDBC üçgeni içerisine katlayacağım yani. Çünkü bunların zaten şeyler aynı. Açıortaylardaki açılar aynı. O yüzden D, herhangi bir değişiklik olmuyor. D ne yapacağım? D noktasından BC uzunluğuna bir çizgi indiriyorum arkadaşlar bu şekilde, tamam mı? Sonra şu aşağı doğru indirdiğim çizginin en alt bittiği noktaya ben ne diyeceğim arkadaşlar? A üssü diyeceğim. A üssü aslında A noktasıdır yani. D zaten belli, C zaten belli. Yani şurasıyla, yani burasıyla ve burası birbirine eşit arkadaşlar. Buralar birbirine eşit üçgene, eş üçgene birebir oranda. Şimdi arkadaşlar biz AD'yi X olarak bulursak D, A üzeri ne yapacağız? Burası da X olacak arkadaşlar. Sonra ben burayı siliyorum. Bu X artı Y'yi sildim. Ben buraya ne yapacağım arkadaşlar? AC uzunluğunu yazacağım. Yani burası Y olacak. Burası X artı Y'de Y'yi çıkartırsam da buraya Y, buraya kaç ne kalacak arkadaşlar? X kalacak. X kaldı. Şimdi gördünüz mü arkadaşlar? Burada B, A üssü D üçgeni bir ikizkenar üçgen. Ve şu D açısını görüyor musunuz? 110 derece. Bunun tümleyeni ne arkadaşlar? Yani 180'e tamamlamamız lazım. Dış açısı ne olacak? 70 olacak. Şimdi şu iki üçgen birbirine eşit ya. Şimdi D açısı burası ise burası da 70 olmalı arkadaşlar. Çünkü her açısı birbirine eşit olacak. Buraya 70, buraya 70. 110'u tamamlamam için buraya kaç olacak arkadaşlar? DB, DBA üssü açısı 40 olacak. Şimdi ikizkenar özelliğinden dolayı burada 40 olacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar 40 var, 110 var ve buradaki bulacağımız açı var. O zaman ben buralara da A dersem arkadaşlar biz A açısını bulmamız lazım ki cevabı bulalım. Şimdi ne yapacağım? 40 artı diyeceğim arkadaşlar. 110 diyeceğim. 110 diyeceğim artı A diyeceğim. Bunu da 180'e eşitleyeceğim arkadaşlar. 150 artı A 180 eşitse A'mız kaç oluyor arkadaşlar? Bizim 30 derece oluyor. Yani cevabımız 30'muş arkadaşlar.
Yani arkadaşlar buradaki öğrendiğiniz bilgi çok işinize yarayacak. Yani katlama özelliği bu diğer üçgen sorularını çözmenizde de farklı bakış açısı kazandıracağı için çözmeniz kolaylaşacak. AYT ve TYT'de çok avantaj kazanacağınızı düşünüyorum. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün güzel bir soru çözdük katlama sorusu olarak. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.